Van halkı gerçekten bu süreçte çok uydu kurallara. Maske kullanımı özellikle %100 diyebiliriz. Çünkü iş yerimize gelen herkeste maske var, mesafeye uyulu. Onun için Van'a bir ayrıcalık tanınmasını istiyoruz. Esnafın rahatlaması için, bu lokantaların, kafelerin açılması için çok isabetli bir karar olur. En azından piyasa biraz hareketlenir. Tabii tabii gerçekten hak etti. Mesela Batı illerine göre kıyaslama yaparsak, ben gitmedim de giden arkadaşlarımız var. Diyorlar oralarda çok Van gibi şey yok, maske takması yok. Mesafelere, kurallara uyulmuyor. Çok uyumludur. Bak şimdi mesela caddeye bakarsanız maskesiz bir tane kişi bulamazsınız. Herkes maskeli.
Van kurallara uyuyor, mesafeyi koruyor. Kimse maskesiz dolaşmıyor. Daha düne kadar müşterilerimize maske takın dediğimiz şekilde son zamanlar maskesiz kimse zaten dükkanımıza girmemiştir şu ana kadar. Düşünceme göre normalleşmeyi hak edecek bir ilimizdir bence.